Twitch yayınlarımızda sadece oyunların ilk videosu yükleniyor. Geriye kalan tüm videolar canlı olarak izleniyor. Yakalayabilirseniz. Eğer yakalayamazsanız YouTube'da da videolarımızın tekrarı var arkadaşlar. Şimdi Gael'e gidiyoruz ve Gael'e gitmeden önce Dark kıyafetlerinin Dark'ı savunmasının en iyi olduğu kıyafetleri giymemiz gerekiyor. Oha! Dark'a eksi 30 vermiş lan, ne bu? <laughs> Evet, bakalım. Şimdi Gael Dark Attack yapıyor. Tamam. Dark 13.7, 14.6. Tamam. Hangisi daha iyi? Diğeri daha iyi. Bir de Bleed lazımdı bize ama 7.9, 8.5. Evet. En iyi Dark kıyafetlerini giydik arkadaşlar. Sanırım buradan gidiliyor galiba. <laughs> Nereden gidildiğini bilmiyorum bu arada arkadaşlar. Şöyle bir asansörü geriye yollayalım. Şunu bir açalım. Acaba buradan mı gidiliyor? O ne lan? Bu kimmiş be? Touch dedik, dokunduk. Ha, bu yumurtanın içinden mi gireceğiz? Elimde ne var benim öyle ha? Bu eldivenleri mi giymişiz biz? Kadın eldiveni giymişiz ya. <laughs> Kırıldı. Ya şu sinematikler çok iyi ya. Vallahi çok iyi ya. Dark Souls'tan sonra Sekiro'ya başlıyoruz arkadaşlar inşallah. Kararımı değiştirmezsem.
Sanırım gidiyoruz Gael'e. Kıran kırana bir maç olacak. Dark Eater Mider'ı geçtik. Vallahi nasıl geçtiğimi ben de bilmiyorum. <laughs> Orası tam bir karanlık. Nasıl oldu, nasıl gitti vallahi bilmiyorum Dark Eater Mider'de. Aha. Güzelim kadın ne hale geldi ya. Kurudu iyice resmen ya. Şaşırma şaşırma. Aha. Güzelim yer ne hale geldi. Çoraklaştı resmen ya. Çöle dönüştü ya topraklar. Ne kadar güzel bir şehirdi ya. Oy. Light Bonfire diyelim. Bir oturup kalkalım bakalım. <laughs> Böyle ben alıştırdım kendimi Bonfire'a oturup kalkmaya. Buradan mı gideceğiz Gael'e? Nereden gideceğiz acaba ya? Bu taraftan mı gideceğiz? Buradan gideceğiz galiba Gael'e. O ne lan? O yerde bir şey var orada. Bu mu Gael?
Filianor. Filianor. Help me. Please.
Ne yardım edeceğim sana ya? Ama bayağı da uzun bir yola benziyor. Geldik mi la Gael'e? Vallahi geldik. Slave Knight Gael. Bu yarım yamalak adam mı Gael yoksa? İlk defa oynayacağım arkadaşlar Gael. Aha. Oh.
What still here?
Tipe bak ya.
Hand it over, that thing, your dark soul.
Tamam hadi tamam.
For my lady's painting.
Arıza yapma hadi. Dövüş çeksen dövüş. Arkadaş neden bu kadar korkunç olmak zorunda bu sinematikler ya?
Yalnız bunun da canı inmiyor ha. Midir gibi bu da. Yallah. Buna peri yapılabiliyor mu acaba ya? Oh! Sağlam vurdu ha. Bende Howl'ın kalkanı var kardeş. O kalkanı kolay kolay aşamazsın. Ne yapıyorsun lan? Lan! Bir dakika ama. Evet arkadaşlar. Bir saniye sonra geçeceğiz. Tabii sinematikleri de izleteceğim ben sizlere. Merak etmeyin YouTube'dakiler için. Oh evet arkadaşlar, Gael'deyiz. Gel lan. Gebertirim seni. Oh maşallah. Beklemediğim anda indirdin kılıcını. Gel bakayım. O artık hep öyle olmaz. Ay kaçamadım, kaçamadım. Kaçamadım. La oğlum ne biçim bir boss'sun sen ya. Bak koşarak da geliyor. Gel lan. Kudurdun iyice. Delirdi manyak. Yuh, nasıl savurdu beni. İnsan gibi savurmadı ya. Aha. İkinci aşamaya geçtik arkadaşlar. Kurudu gitti gayet.
Kan akıyor ağzından.
Ah, is this the blood?
He, blood blood.
The blood of the dark soul.
Karanlık ruhun kanıymış ya. Evet arkadaşlar, bu videoyu bırakacağız. Çünkü sinematiği izlemeniz açısından. Tabii inşallah geçeriz. Temennimiz o da zor yani daha. İlk 3 denemede zor yani. Gel bakayım. De şimdi öldürecek zaten. Oy. Bir dakika be. Ne yapıyorsun lan? Bir dakika. Gel şimdi lan. Korkutuyor lan. Atak yaparken korkutuyor beni. Oh maşallah, yavaş hayvan. La oha. Çabuk iç. Aferin. İç çabuk. Geldi.
Sakın. Kolaymış lan bu. Gayel. Dağda mı kudurdun lan? Ay ay. Lan elektrikler de çarpmaya başladı bize. Lan Heaven'ın kalkanına bir şey yapamadı lan. Ay ay. Ulan bir tane daha şeyim olsaydı. Hadi bakalım inşallah. Çok az kalmıştı be. Kolay lan. Ya bir tane daha Estus'um olaydı mahvetmiştim. Bir de biraz acele ettim ya. Dur. <laughs> Oy Gael'deyiz arkadaşlar. Gael'deyiz. Aman Ember falan kullanmayacağım ben. Ne yaptı ne etti gene öldürdü ya. Lan 5 tane Estus'um vardı ya. Allah'ın belası. Basamadım ki. Allah.
Lan Allah belanı. Geçemeyeceğiz ama neyse. Gel lan. Ay.
Aha. Nasıl yok oldu o be? Ya o öldürecek ya biz. Ya vur artık şuna ya. Hiç estusum kalmadı. Sonunda, sonunda, sonunda. Galel'i de geçtik arkadaşlar. Kalkanla iyiydi böyle. Hı. Evet, yakalım bonfire'ı. Bonfire'ları yakalım. DLC'leri bitirdik arkadaşlar. Ve final boss'a doğru gideceğiz biraz. Travel Firelink Shrine.
Ashby, very
Allah razı olsun.
Ashen One.
Evet arkadaşlar, final videosunda görüşürüz.